Ömer abi soracak.
Böyle olmam iyi mi?
Valla biz ilk ziyaret, e, bakanlığa başladığımızdan itibaren yaptığımız bütün il ziyaretlerinde resmi programlarımızın dışında gayri resmi olarak okullara gidiyoruz. E, buraya gelmeden de sabahleyin e, TOBB İlkokulu'nda yine aynı şekilde bir ziyaret yaptık. Orada öğrencilerimizle, öğretmenlerimizle sohbet ettik. Şimdi buraya geldik. Valimiz dahil hiç kimsenin haberi yok. E, birazdan resmi programlarımıza başlayacağız. Onun öncesinde böyle gayri resmi güzel bir sohbet ortamı oldu. Ev sahiplikleri için öğretmen arkadaşlarımıza, idareci arkadaşlarımıza nezaketleri için teşekkür ediyoruz. Eğitim öğretim yılımız hayırlı uğurlu olsun. Hepsine başarılar diliyorum. Vallahi ilk öğretmenimiz görünce, İngilizce öğretmenimiz neredeydi? Nöbetçi öğretmenimiz görünce öğrenci velisi zannetti önce herhalde. Hoş geldiniz ee, derken sonradan fark ediyorlar. Ee, çok güzel enstantaneler oluyor. Hepimiz aynı gemideyiz. Hepimiz bu ülkenin eğitim öğretimini, bu ülkenin e, kalkınmasını, e, bu ülkenin dünya e, milletleri arasında bulunduğu yeri bir tık yukarıya taşımak için çaba sarf ediyoruz. Bunun bilinciyle hareket ediyoruz. Karşılıklı ben hep şunu söylüyorum. Bütün öğretmen arkadaşlarımızla beraber hepimiz aynı duygularla, aynı düşüncelerle, aynı heyecanla, kibre kapılmadan, mütevazi bir biçimde, gururlanmadan işimizi gücümüzü yaptığımız zaman başarılı olmamız mukadder. Kesinlikle başarılı olacağız. Ben de bu şekilde davranmaya çalışıyoruz. Öğretmen arkadaşlarımıza tekrar çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.